Şimdi böceklerimiz 2 yaşındaydı. İkinci uykuda uyudu ve uykudan uyandılar. 3. yaşa gidiyor. Bu yüzden dolayı biraz önce dediğimiz gibi işte ağızları değişti, kafaları küçüldü. Şimdi bunun üzerine seyreltmesini yapacağız biz bunun. Bakın arkadaşlar. Şimdi seyreltmediğimiz zaman böyle kıvrık bir yaprağı böyle koymayacağız bunun üzerine. Bu böyle olmayacak. Bunu düzeltiyoruz. Defter yaprağı gibi düz olacak. Çünkü böceğin gelmesini sağlamamız gerekiyor. Bir an evvel. Şekil bu. Bunu parçalayacağız ki ortalarından da çıksın. Her böceğin olduğu her yere koyacağız bunu. Bu biraz zaman alacak ama basit bir şey. <clears throat> Şu şekil alacağız. Bak. Eğer yaprağımız yamuksa düzelteceğiz.
Böceklerin üstü tamamen kaplanacak şekilde yaprakla döşüyorum.
Şöyle. Bak bu kıvrık böyle değil. Bunu düzelteceğiz. Şöyle düzelteceğiz. Defter yaprağı gibi düzgün olsun ki böceklerimiz bir an evvel gelsin üzerine. Sizler için çok basit gibi gözükebilir ama bu atlamamamız gereken bir şey. O yüzden buna şu anda itina göstermemiz lazım. Ya, yapacağımız iş 10 dakika sürmeyecek. Daha önce hazırladığım yaprağım var benim. Bu işe başlamadan önce. Evet, yeter bunlar. Bak hepsi düzelmiş vaziyette bunların. Düzgün. Böyle. Bakın hemen geldiler, görüyor musunuz? Bakın hemen çıkıyorlar. Bugün 9. gün. Ama siz böcekleri uykuda uyuyor, yemliyorsun. Gün olarak saymayın lütfen, bunun çok fazla güne takılmayın. O yüzden sizin böcekleriniz yemlemeyle alakalı, yemle alakalı, yemesiyle alakalı ve sıcaklıkla alakalı. Tabii biz bunun sıcaklığını dediğimiz zaman sıcağın yanına lütfen bunu sıcağın yanına koymayalım. Yani yanan soba uzakta, böcek de başka bir yerde olması gerekiyor.
Ve her zaman dediğimiz gibi şu yaprağı lütfen ama lütfen bir daha çiziyorum altını. Üzerine basa basa vurgulayarak söylüyorum. Zira ilaçtan koruyacağız arkadaşlar. Zira ilaçlı bir yaprak olmayacak. Bunun için çok basit bir kobay böcek hazırlarız. Bir onu da deneyeceğiz. Ondan sonra ha bizim yaprağımız öyle bir risk yok ama olanlar için söylüyorum. Kesinlikle kobay böcek kullanalım. Yani şimdi bak 19 gündür yemek çekiyoruz. Zehirli yaprak olsa ölüp gidecek. Gitti emeğimiz o zaman. Onun için çok basit bir şey. Bunu deneyelim lütfen. Bunu atlamayalım. Ay, yaprağım da var benim. <clears throat> Bakın yaprak koyduğumuz yaprağa böcekler geldi bu şekil. Geçen de tarif etmiştim. Bu şekil koyuyoruz böyle. Böcek besinin kenarına bunu çok yaklaştırmayalım. Şöyle 4-5 parmak genişliğinde yer bırakalım. Çünkü bu tarafa doğru taşıyacak bunlar gelecekler. Onun için şöyle güzelce döşeyeceğiz bunları.
Aldığımız yaprakları yeni yerinde çok fazla sık koymuyoruz. Çünkü böcekler artık çok hızlı büyüyecek. Sık olmasın koyduğumuz yer.
Bakın bunların saplarını koydum. Çünkü saplarından tutuyorum. Böcekleri kesinlikle el değirmek yok. Böyle böcekleri elimizi sürmeyeceğiz. Saplarından tutacağız sadece. Bu şekil. İpek böceği besleyenler için bu çok basit gelebilir ama biz tabii bunu yeni üreticiler için hedefledik bu görüntüleri.
Şimdi yapraklara gelen böcekleri aldık. Besleme alanında kalan böcekler için tekrar yaprak koyacağız. Aynı işlemi tekrar uygulayacağız.
Elimde böcekler kaldı. Şöyle vurdum mu böcek olmayan yere düşer onlar. Ufaklarda böyle küçük küçük yerlere koyalım. Evet, bunu böyle yaydık. Tamam. Şimdi bunun altını değiştireceğiz. İki tane böyle, bunun gibi iki tane olacak. Yeri büyütmüş oluyoruz. <clears throat> Ve bunlara şimdi yapraklarımızı doğrayacağız. Tabii her zaman gibi değil. <clears throat> Biraz daha büyüteceğiz inşallah. Göreceğiz. Hep beraber. Yine yapraklarımı hazırladım. Defter yaprağı gibi düzelttim böyle. Bakın şu kestiğim bu genişlik biraz daha, biraz önceden dar yapmıştık. Şimdi biraz daha büyütüyoruz. Böcekler büyüdüğü için biraz daha büyüteceğiz bunu. Artık aşağı yukarı 1 santime 2 santimetre gibi olacak. Bakın şu şekil. Darlığı genişliği bu. Yani şu şekil Genişliği bu. Sonra bunu alıyorum tekrar aynı yaptığım gibi. Biraz daha bu sefer bunu da büyüttüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak şu şekilde büyüdü. Parmağımdan biraz büyük oldu. Yaprağa gelen böcekleri buraya taşıdık. Şimdi ikinci defa yaprakları koyduk. Şimdi artık gelenler geldi. Tekrar bunları buraya getiriyoruz. Bunları da çöpe atacağız. Yerimizi genişletmiş olacağız. Bu şekilde taşıyacağız. Buradan başlayacağız.
Şöyle denetimeye gerek yok değil mi? He? Bunları şeyde alt üst oluşmak var mı? Senin alt komşuda.
Evet, böceklerimizi tespit ettik. Burada böceğimiz kalmadı kaynakta. Bunu dolduracağız. Bunu burada yapacağız. Evet, bunlar çöpe gidecek. Şimdi buraya taşıdığımız böceklerimizin üzerine çok hafif seyrek yaprakları veriyoruz ve beslemiş yapmış olmamız gerekiyor. Şöyle seyrek seyrek beslemesini yapıyoruz. Burada boş olan yere de atalım çünkü böcek gelecek oraya çünkü. Yani ille böceğin üzerine koymamıza gerek yok. Bunu her yerine böyle serpiştireceğiz. Bu kenarları mümkünse getirmeyelim.
Kenarları şöyle toplarsak böceklerimiz dağılmış olmaz. Bu şekil.